Merhaba. Kayıt olma işlemini tamamladık. Şimdi randevu alma adımına geçeceğiz. Randevu al butonuna tıklıyoruz. Randevu alma işleminin birinci adımı ile başlıyoruz. İki seçeneğimiz var. Aracımızın yük durumu ile ilgili. Eğer yükümüz var ise dolu butonuna tıklıyoruz. Önce boş yük işlemine göz atalım. Boş yük seçeneğinde ikinci adım olan belge bilgilerinin doldurulduğu adım atlanmaktadır. Onu birazdan göreceğiz. Devam edelim. Üçüncü adım yani aracınıza ve taşıdığınız yük tipine uygun olan kutuları işaretleyerek ileri diyoruz. Belgede belirtilen çıkış yapacağımız kapıyı seçiyoruz. Çıkış için randevu tarihi en ileri bir hafta ve en erken ise bulunduğumuz saatten ileri bir zamanda olacak şekilde randevu alabiliyoruz. Çıkış yapacağımız tarih ve saati de belirttikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Sistem size seçiminize göre en uygun slotu önermektedir. Önerilen tarih ve saat uygun ise kabul butonuna, değil ise tarih değiştir butonuna tıklıyoruz. Görüldüğü üzere saat aralıklarını gösteren slot seçim ekranına geldik. iki saat aralıklarla oluşturulmuş slotlar var. Bu saatler şu anlama geliyor. Tır parkına en erken ve en geç girebileceğiniz saatler yazmaktadır. Her slotun belirlenen bir kapasitesi vardır. Bu sayfada durumu müsait olan slotlara işlem yapabiliyoruz. Dolu slota seçim yapamıyoruz. Slotu seçip devam ediyoruz. Son adımda tekrar bilgilerimizin güncellenebildiği adım ile karşılaşabiliyoruz. Tekrar belirteyim, telefon numarası veya mail adresi önemli. Randevu ile ilgili bilgilendirmeler yapılacaktır. Bilgilerimiz doğru ise bitir diyoruz ve randevumuz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Şimdi dolu olarak bir randevu alalım. Dolu butonuna tıklıyoruz ve belge girişi adımına geliyoruz. Bu adım boş yüklü araç randevusu seçiminde yoktu. Belge tipimizi seçiyoruz ve belge numaramızı giriyoruz. Aracımızın plakası ve dorse plaka bilgilerimizi dolduruyoruz. Varsa ikinci dorse plakasını da yazıyoruz. Girmiş olduğumuz belge tipi ve numarası Ticaret Bakanlığı tarafından sorgulanıp doğruluğuna izin verilmiş ise devam edebiliyoruz. Aracınıza ve taşıdığınız yük tipine uygun olan kutuları işaretleyerek ileri diyoruz. Çıkış yapacağımız kapı ve tarih de seçip ileri diyoruz. Önerilen tarih ve saat slotunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Kabul edip iletişim bilgilerine teyit edildiği adımı tamamlayarak dolu araç için yeni randevu sürecini tamamlamış oluyoruz.
Şu an randevuyu oluşturduk. Bilet görüntüle butonuna tıklayarak aldığımız randevu hakkında detaylı bilgileri görebiliriz. Çıkmak istediğimiz sınır kapısı, randevu durumu ve kalan süre bilgileri görülmektedir. Biletimizi yazdırabilir, güncelleyebilir, iptal edebilir ve indirebilirsiniz. Randevu alma işlemlerimiz böylelikle tamamlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.